Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kendi yaptığım bir bıçağı tanıtacağım. Arkadaşlar bunu ben aslında ya başka bir bıçaktan yapacaktım. Başka bir bıçak şeklinde böyle bir tasarım çıktı ortaya. Karambit, kunai gibi değişik bir şey. Şöyle arkadaşlar. Şurasını bayağı sağlam yaptım, çıkmıyor. Şu şekilde. Çünkü gerçek demir. Yani gerçek bıçak keskin ve sivri arkadaşlar. Burayı iple sardım. Önce kırık bir bıçak sapını bir iki hale getirdim. Ortasına bıçağı bantladım. Sonra üstüne bu ipi sardım arkadaşlar. Biraz kısmı dışarı kaldı. Sonra bu Beyblade çekicisinin arkasını koparttım arkadaşlar. Buraya taktım. Bu şekilde bir şey oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şunu. Yapımı bayağı kolay arkadaşlar. Yani bir meyve bıçağıyla yapabilirsiniz bunun gibi bir şey. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.